Üsküdar'da bir günde neler yapılır gelin birlikte izleyelim. Rotama İstanbul'un simge yapılarından biri olan Kız Kulesi ile başlıyorum. Buraya Üsküdar'dan ulaşım yakın zamanda tekrar açıldı. Müze kartla ücretsiz girebiliyorsunuz. Gidiş dönüş vapur ücretini ödüyorsunuz yalnızca. Kulenin tepesine çıkarak buradan müthiş İstanbul manzarasını panoramik olarak izleyebilirsiniz. Biraz burada turladıktan sonra bindiğimiz yere tekrar dönüş yapıyoruz. Üsküdar'ın en güzel sokağı olan Kaftan Sokağa geliyoruz. Burada merdivenlerde oturup Boğaz'dan geçen gemileri izlemek çok keyifli. Ayrıca fotoğraf çekmek için de harika bir yer. Sonrasında Fethi Paşa Korusu'na geçiyorum. Ben buraya çok eskiden gelmiştim. Çok değişmiş ve çok güzel bir yer olmuş. Böyle güzel bir asma köprü yapmışlar. Boğaz'ı izleyebileceğiniz seyir terasları da var. Burada dolaşmak aşırı keyifli geldi. Sonrasında korunun içerisindeki bu sosyal tesise geçiyorum. Porsiyonları büyük değil ama fiyatları bayağı uygundu. Buradan da hemen karşı tarafındaki yeniden açılan Paşalimanı Beltur Kafe'ye geçiyorum. Denize sıfır konumda harika boğaz manzarasını izleyerek burada biraz takıldıktan sonra Kuzguncuk'a geçiyorum. Renkli ve fotoğraflık sokaklarında biraz dolaştıktan sonra rotamın son durağı olan Beylerbeyi Sarayı'na geçiyorum. Buraya müze kartla ücretsiz girebiliyorsunuz. Son yıllarda yaz döneminde sarayın cuma, cumartesi ve pazar günleri bahçesi akşam ziyaretine açık oluyor. Önce ördeklerin yüzdüğü bu harika havuzun hemen yanında bir kahve molası veriyorum. Sonrasında rıhtım kısmına geçiyorum. Burada harika gün batımını izleyerek gezimi tamamlıyorum. Daha fazla rota önerisi için beni takip etmeyi unutmayın.